Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu kürsüye arz ediyorum.
Sayın Vali Yardımcım, değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, değerli milletvekilleri, belediye başkanlarımız, hepinize en içten selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. İşverenlerimizi ve ihracatçılarımızı, yani onların temsilcilerini dikkatle dinledim. Belediye başkanlarımızı da dikkatle dinledim. Önce size küçük bir anımı anlatayım. Yanlış hatırlamıyorsam bundan bir veya iki yıl önce Ankara'da otururken makamda bir işveren ısrarla benimle görüşmek istediğini söylüyor. Israrla ama. Ben de bağlayayım bir görüşeyim. Mermer fuarında bir yer istiyor. Ne olursunuz Aziz Bey'e telefon edin, bize bir yer versin. Ben de dedim ki tabii niye olmasın? Yani siz fuarda bir yer istiyorsunuz, mermerleri sergileyeceksiniz. E belediye başkanımız herhalde engel çıkarmaz. Aradım Aziz Bey'i. Dedim ki Aziz Bey, böyle bir olay var. Yer mi yok? Vallahi dedi, yer yok dedi. Benim oğlum da bu işlerle uğraşıyor. Benim oğluma da yer yok dedi. Çünkü bende torpil yok dedi. Ama arkasından ekledi. Yakında inşallah beraber temel atacağız. Türkiye'nin en büyük fuarını İzmir'de yapacağım ve kısa süre içinde de açacağım dedim. Geldik İzmir'e bir başka vesileyle gerçekten de iki yıl önce, yaklaşık iki yıl önce buranın temelini attık. Şimdi hizmete açıyoruz. Hayatımda gördüğüm en güzel olaylardan birisidir. Cumhuriyet Halk Partisi'ni hep C H P hep demokrasiyi savunur, hukuku savunur vesaire vesaire. Ama C H P ekonomiye fazla ağırlık vermez diye bir eleştiri gelir. Çoğu zaman değişik çevrelerden.
Ama o çevrelere şunu hatırlatmak isterim. Demokrasinin ve hukukun olmadığı yerde hiçbir şey olmaz. Demokrasi ve hukuk hepimiz için ortak alandır. Ama biz ekonomiyi asla ve asla unutmayız. Ekonomi bizim için çok ama çok önemlidir. Neden? E işareti Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmilerde vermiştir. Ne demiştir o büyük komutan, bilge insan? Savaş meydanlarında kazanılan zaferler, ekonomik zaferlerle taçlandırılmadıkça bağımsızlığınızı uzun süre devam ettiremezsiniz demiştir. Doğru mu? Yüzde yüz doğru. Eğer güçlü olmak istiyorsanız, söz sahibi olmak istiyorsanız, bütün dünyanın size saygı duymasını istiyorsanız ekonominiz güçlü olacak. Dünyaya bakışınız o zaman daha farklı olur. Ekonominin güçlü olması bizim en büyük arzumuzdur. Arzu edenler, bizi ekonomik açıdan eleştirenler, istirham ediyorum. Gelsinler, Fuar İzmir'i gelsinler. Gelsinler, İzmir'e baksınlar. Laf aramızda. Bunlardan birisi sözde bir büyükşehir belediye başkanı İzmir'e geliyor. Ve Aziz Bey'e sözde ders verecek. Efendim İzmir kötü yönetiliyormuş. Az önce söyledim. Az önce söyledim. Borçları vadesinden altı ay önce bitirdim dedim. Türkiye'de borçsuz ender belediye başkanlarından birisidir İzmir. Kredi notu, İzmir Büyükşehir'in kredi notu Türkiye Cumhuriyeti'nin kredi notundan daha iyidir. Ankara'dakiler bunu iyi duysunlar. Sayın Kocaoğlu bir şey söyledi. Tek isteğimiz var. Bizim için ayrımcılık yapmasınlar dedi. Yüzülebilir körfezden söz etti. Kanal yapılacak oraya. İki yıldır Ankara'dan ÇED raporu gelmiyor. İki yıldır engel çıkarıyorlar. Ama hangi engeli çıkarırlarsa çıkarsınlar, İzmir'i Türkiye'nin incisi, göz bebeği yapacağız ve kararlıyız.
Bu arada yine Sayın Kocaoğlu güzel bir tanımlama yaptı. Dedi ki fuar alanını almak için geldim, tek tek görüştüm, parsel parsel görüştüm, tamamını satın aldım ve bu görkemli eseri ortaya çıkardım dedim. Bir de Ankara'yı düşünün. Parsel parsel lafı size bir şeyler hatırlatıyor herhalde. Ne diyordu hükümet sözcüsü? Hükümet sözcüsü kendi Büyükşehir Belediye Başkanı için söylüyor. Bakanlar Kurulu toplantısından sonra söylüyor. Ben onu çok iyi tanırım diyor. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı. Ankara'yı parsel parsel sattı diyor. Evet. Birileri, birileri yönettiği kenti parsel parsel tezgahlıyor, pazarlıyor. Birileri yaşadığı kenti parsel parsel görkemleştiriyor. Aradaki fark budur. C H P olarak bizim bir özelliğimiz var. Herkes bilsin, herkes duysun. Bizim temel özelliğimiz şudur. Her kuruşun hesabını vermek bizim boynumuzun borcudur. Her kuruşun hesabını vermek. Neden söylüyorum bunu? Başka bir örnek vereceğim sevgili İzmirli kardeşlerime. Metro yapılıyor burada. İzmir'de metro yapılıyor. Ankara'da metro yapılıyor. İstanbul'da metro yapılıyor. Ankara ve İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanları uzun yıllar sonra havlu attılar. Biz bu işi beceremiyoruz diye. Ulaştırma Bakanlığı devraldı. Ama İzmir ne yapıyor? Ben kendim yapacağım, kendi kaynaklarımla yapacağım. Neden? Çünkü burada her kuruşun hesabı verilir, her kuruşun arkasında durulur. Daha farklı bir açıklama yapayım. İzmir, metronun kilometresini altmış milyona yapıyor. altmış milyon liraya. Ankara kilometresini yüz milyon liraya yapıyor. İstanbul kilometresini yüz elli milyon liraya yapıyor. Farka bakın. Üç misli fark var. Neden? Borçlarımı ödedim diyor. Her kuruşun hesabını verdiği için. Neden ben metromu kendim yapıyorum diyor? Her kuruşun hesabını verdiği için. Sadece her kuruşun hesabını vermek değil, bütün İzmirlilere saygı duyduğu için. Sadece Sadece bunu İzmir yapmıyor tabii. Aydın'a gidin. Aynı başarıyı orada görürsünüz. Muğla'ya gidin. Aynı başarıyı orada görürsünüz. Tekirdağ'a gidin. Aynı başarıyı orada görürsünüz. Nerede bir Cumhuriyet Halk Partisi belediye başkanı varsa orada hayat var. Orada özgürlük var. Orada demokrasi var. Orada ekonomi var. Orada sokaklarında özgürce yürüyen vatandaşlar var. Daha farklı bir örnek vereyim size. İstanbul'u düşünün. İstanbullu nefes almak için nereye gider? Beşiktaş'a gider. Kadıköy'e gider. Sarıyer'e gider. Bakırköy'e gider. Hep buralara gider. Neden? Buralarda hayat var. Buralarda kültür var. Buralarda sanat var. Buralarda özgürlük var. Buralarda her şeyden önemlisi insana saygı var. on bir kilometre olarak devraldım raylı sistemi diyor. Şimdi yüz otuz kilometreye çıkardım diyor. Para geliyor mu Ankara'dan? Hayır. Ankara'dan engel geliyor. Unutmayın. Aziz Bey ile ilgili operasyon da yapıldı. dört yüz küsür yılla yargılanıyor, hala yargılanıyor. İster dört yüz, ister dört yüz yıl, ister bin dört yüz yıl. Biz inandığımız doğrudan asla ve asla dönmeyiz, dönmeyeceğiz. Tek hedefimiz halka hizmet etmektir. Değerli arkadaşlarım, İstanbul ve Ankara yaşanabilir bir kent olmaktan çıktı. Eğer Amerika'daki sivil toplum örgütleri İzmir kentini dünyanın en saygın kentlerinden birisi olarak kabul ediyorlarsa, burada sosyal demokrat bir belediye başkanının varlığı nedeniyledir. Eğer İstanbul yaşanabilir, yaşanabilir bir kent olmaktan hızla uzaklaşıyorsa, orada A K P'li bir belediye başkanının olmasındandır. Her şeyi sattılar. Ranta verdiler her şeyi. Bakın burada tarihi bütün yerler, fabrikalar satılmadı. Parsel parsel satılmadı. Ne yapıldı onlar? Eskişehir'de olduğu gibi kültür merkezi yapıldı. İnsanlar gidiyorlar oraya. Fabrikanın yapısı, dokusu değişmedi. Ama o kültür merkezinde sanatını icra ediyor. En güzel sanat merkezleri de buradan. En güzel sanat merkezleri. Yeni sanat merkezleri yapılacak. Bütün Avrupa'nın baktığı, bakacağı güzel opera binasının da İzmir'de yakında temeli atılacak. Çünkü İzmir sadece Türkiye'nin değil, İzmir bir dünya kenti olacak. Bunun sözünü veriyoruz size. yirmi birinci yüzyıl büyük metropollerin biri biriyle yarıştığı yüzyıldır. New York, Moskova, Milano, Paris, Roma birbirleriyle yarışırlar. Kim daha fazla turist çekecek? Sanat kimde daha görkemli olacak? Hangi kent daha entelektüel olacak? Hangi kentin yaratıcılığı öne çıkacak? Şimdilik bu alanda en ciddi rekabeti yapan İzmir Büyükşehir'dir. İzmir'dir. İzmir'in şanını, ünvanını inşallah bütün Avrupa'ya, bütün dünyaya duyuracağız. Bu fuar yapıldı. Kim kazandı bununla? İzmir kazandı. İzmirliler kazandı. Otellerde yer yok. İzmirliler kazanıyor. Esnaf alışveriş yapıyor. Taksi şoförü onlar kazanıyor. Lokantacılar onlar kazanıyor. Herkes kazanıyor. Kim kaybediyor? Kendi yönettiği kenti parsel parsel satanlar kaybediyorlar, kaybedecekler. Şunu da söyleyeyim. Türkiye'ye yerel yönetimlerde ilk yenilikleri getirenler C H P'li belediyeler olmuştur. İlk metro kazması Ankara'da vurulmuştur. İlk tercihli yol, ilk kentsel dönüşüm, ilk yurtlar, ilk tercihli yollar, bunların tamamı C H P'li belediyeler tarafından yapılmıştır. Şimdi, şimdi en büyük fuar merkezini açıyoruz. Herkesin kazanacağı bir fuar merkezini açıyoruz. Aynı zamanda Türkiye'nin en büyük doğal yaşam parkı da İzmir'de. O nedenle İzmir'le gurur duyuyoruz. Yılda bir milyon kişi doğal yaşam parkını geziyor. Kime katkıda bulunuyor? İzmir'e ve İzmirlilere katkıda bulunuyor. Şimdi önümüzde bir süreç var. yedi Haziran. Yolda gelirken bir vatandaşım dedi ki, ne olursun bizi bu haramilerden kurtarın dedi. İzmirlilere sesleniyorum. İzmir'den bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Kul hakkı yemenin en büyük günah olduğunu kabul ediyorsanız, halka hesap vermenin siyasetin namusu olduğunu kabul ediyorsanız, yedi Haziran geliyor. Tercihiniz belli olmalı artık. yedi Haziran geliyor. Türkiye'nin yeniden dirilmesi ve şaha kalkması lazım. Bunun için dört yıl için yetki istiyorum bütün Türkiye'den. dört yıl. dört yılın içinde yeni bir Türkiye olacaktır. Özgür bir Türkiye olacaktır. Büyüyen bir Türkiye olacaktır.
Ayrımcılık yapan değil, birleştiren bir Türkiye olacaktır. Hiç kimsenin etnik kimliğiyle, hiç kimsenin yaşam tarzıyla, hiç kimsenin inancıyla ilgilenmeyen, herkese saygı gösteren yeni bir siyaset anlayışını Türkiye'de egemen kılacağız. Bunun sözünü veriyorum size. Ve bu sözün arkasında duracağım. İzmir'de sanattan söz ettim. İzmir fuarlar kenti ama İzmir aynı zamanda sanatın da kentidir. Sanatın da oda, odağıdır. Sanat bir toplumun yaşam kalitesini belirler. Eğer bir toplumu güçlü kılmak istiyorsanız, onun yaratıcılığını ön plana çıkarmak istiyorsanız sanata ve sanatçıya değer vereceksiniz. Görüşü ne olursa olsun sanatı ve sanatçıyı yücelteceksiniz. İzmir bunu yapıyor. Muğla bunu yapıyor. Eskişehir bunu yapıyor. C H P'li belediyelerin olduğu her yerde bunların tamamı yapılıyor. Size söz veriyoruz, daha çok şey yapılacak. Daha çok şeyi birlikte başaracağız. İzmir'de başarıyoruz, diğer belediyelerimizde başarıyoruz. Sıra geldi Türkiye'ye. Türkiye'de de başaracağız. Türkiye'yi de yücelteceğiz. Türkiye'yi tecrit edilmiş bir Türkiye'yi değil, uygar dünyayla entegre olan bir Türkiye'yi yeniden ayağa kaldıracağız. Bu dileklerle hepinize en içten selamlarımı, saygılarımı sunuyorum. Hepinize, bütün Türkiye'ye, bütün dünyaya İzmir'den sesleniyoruz. Yaşamak bir ağaç gibi tek ve hür ve bir orman gibi kardeşçesine olmalıdır. Bu dileklerle tekrar hepinize selamlar, saygılar sunuyorum.
Ve işte o büyük an, kurdele merasimini gerçekleştireceğiz. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Aziz Kocaoğlu ve beraberindeki protokolü e, buraya arz ediyorum. Kurdele merasimini gerçekleştirmek üzere. İzmir, hazır mıyız? Bu şehirde fuarlar kurun, sergiler açın dedi. Ve işte artık bir hayalin gerçekleştirilme anı. üç yüz otuz bin metrekare alanda.
Evet, fuarcılık çağ atlıyor. Yavaş yavaş müziği verin, yavaş yavaş. Fuarcılık çağ atlıyor. Türkiye'nin en büyük fuar kompleksi Fuar İzmir birazdan kapılarını ziyaretçilerine açıyor. İşte o büyük an. Dünyada ilk kez bir belediye tarafından kendi öz kaynaklarıyla yaptırılan Fuar İzmir açılacak. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, değerli milletvekillerimiz ve değerli protokol burada.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Ve evet.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
Ve işte İzmir destan yazıyor.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Hoş geldin Fuar İzmir.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım.
Hoş geldin.
Şehit olanları deftere yazdım.
İzmir fuarcılığı çağ atlıyor.
Şehit olanları deftere yazdım.
üç yüz otuz yedi bin metrekarelik dev bir adım.
Öksüz yavruları var babası, öksüz yavruları var babası.
Bir rüya, bir hayal gerçekleşiyor.
Kader böyleymiş ey garip ana, kanım feda olsun güzel vatana.
Fuar İzmir açılıyor. İzmir'de tarihi bir
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
ve tarihin, tarihin soylu tanığı Mermer yirmi birinci kez açılıyor. Hem de Fuar İzmir'de. Yepyeni bir yolculuk başlıyor Mermer için. yüz on dokuz bin metrekareyle bin beş yüzden fazla firma katılıyor. İşte Fuar İzmir. İşte İzmir'in fuarı.
Oğluyum ben ölmek isterim, Türk oğluyum ben ölmek isterim. Toprak diken olsa yatağım yerim, toprak diken olsa yatağım yerim.
Ve işte İzmir Fuarı yenileniyor, büyüyor, değişiyor.
Allah'ından utansın dönenler geri, Allah'ından utansın dönenler geri.
Bu değişimin, bu büyümenin lideri İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Aziz Kocaoğlu, kentli ve kentlinin gücüyle destan yazdı.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa, adın yazılacak mücevher taşa.
İşte İzmir, senin destanın Fuar İzmir. Hoş geldin, hoş geldin Fuar İzmir.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar, İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırma.